Evet, şu an Prag sokaklarında yürüyoruz. Ertuğ İstanbul'dan geldi.
Selamlar.
Hostelden çıkıp kahvaltımızı yaptık. Şimdi de meşhur Charles Bridge ve devamında kaleye doğru gitmeyi planlıyoruz.
Akşamki büyük maç öncesi tabii.
Evet, 3-2 rövanşında Galatasaray maçına gezimizden sonra saat 9'da Galatasaray maçında buluşacağız ve orayı da video çekmeye çalışacağız.
Evet.
Şimdilik görüşmek üzere. Evet, burasına Dancing House deniyor. Böyle değişik bir mimari yapı. Çok kişinin ziyaret ettiği ve değişik hareketlerle poz verdiği bir yer. Kimisi tek uçan tekme atıyor, kimisi yumruk atıyor, kimisi kafa atıyor gibi. Öyle pek bir hikayesi yok aslında ama şehrin ikonik bölgelerinden biri olmuş. Evet Ertuğ, Charles Bridge ile ilgili görüşlerini alalım.
Mükemmel bir yer ya. Gerçekten çok etkilendim.
Çok mu etkilendin?
<laughs> Evet.
Mesela bu yapıların ne olduğuna dair bir fikrin var mı?
Hiçbir fikrim yok.
Harika ötesi yapılar değil mi? Şu yoldan işte kaleye çıkılıyor. Çekeceğim mi? Çok iyi.
Sen?
Benim var burada fotoğraf. İnşallah Galatasaray tur atlar.
Hadi inşallah.
Evet, Çek Cumhuriyeti'nin meşhur aslında Macaristan ile kavgalı haldeler bu tatlı için. İki ülkede bu tatlı bizim diye kapışıyor.
Hmm. Biz de Yunanistan gibi yani.
Evet, aynen öyle. Makara yiyoruz. Dondurmalısı yoktu, o yüzden kremalı aldık. Ben krema çilek, Ertuğ da krema muz.
Evet.
Nasıl buldun?
Pek <laughs> şu ana kadar beğendiğimi söyleyemem. Yani ice cream olsa, dondurma olsa daha güzel olurmuş.
Daha güzel oldu.
Bakalım. Şu sert kısmını merak ediyorum açıkçası.
Krema da soğuk.
Hmm.
Ama yoğurdun üstü olur ya, onun tadı var.
Hmm. Evet aynen.
Franz Kafka Müzesi'ndeyiz. Burada ilginç bir heykel var. Bu heykelin hikayesini Ertuğ bize anlatacak.
Kanka ortadaki Çek Cumhuriyeti haritasını temsil ediyormuş. Bu iki adam da işte Çek Cumhuriyeti'ndeki iki siyasi adamı temsil ediyormuş. Ülkenin içine nasıl ettiklerini temsil eden bir yapı.
Olağanüstü bir çalışma ha. Evet, Galatasaray atkılarımızı, formalarımızı giydik ve stadyuma doğru yola çıkıyoruz. Yol üstünde bir yemek yiyip ardından stadyuma uğrayacağız. Taraftar grubun nerede olduğunu şu an için bilmiyoruz. Belki bulursak onlara da eşlik ederiz.
Lan anahtarı al.
Saat Kulesi'nin çalışa denk geldik. Galatasaray toplanma alanına gelirken geçen sefer geldiğimde bu tadilattaydı.
Vallahi. Ya bununla ilgili bir şey duymuştum ya. Bir kör ediyor adamı.
Vardı bir hikaye de şu an hatırlamıyorum.
Nasıl çalıyor?
Saat başı çalıyor bak. Saat.
Bitti.
Ya bak dalgın doğru.
Bu gökte